Coşkunöz Eğitim Vakfı'ndan herkese merhaba. Ben Atıf Oğuz. Bu videomuzda iş ekipmanlarının yasal periyodik kontrolleri konusu ile sizlerleyim. Bu konuyu sizlere aktarmak istememin sebebi iş hayatımızın her alanında kullanılan iş ekipmanlarının iş sağlığı ve güvenliğine uygun bir şekilde çalışmasını ve kullanılmasını sağlamak için periyodik kontrollerin önemini vurgulamak. İsterseniz eğitimimizin içeriğine hep birlikte bir göz atarak başlayalım. Öncelikle iş ekipmanlarının ne olduğunu tanımlayacağız. Ardından periyodik kontrol nedir ve iş ekipmanlarının periyodik kontrol süreleri nelerdir sorusuna yanıt bulduktan sonra kontrolü yapacak kişileri öğrenip son olarak periyodik kontrol raporunda dikkat edilmesi gerekenleri aktararak eğitimimizi tamamlamış olacağız. Öncelikle bu eğitimi hazırlarken iş ekipmanlarının kullanımında sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliğini referans aldığımızı belirtelim. Şimdi bu yönetmeliğe göre iş ekipmanı neymiş bir bakalım. İşin yapılmasında kullanılan herhangi bir makine, alet, tesis ve tesisatlara biz iş ekipmanları diyeceğiz. Yani işi yaparken kullandığımız her şey. Çok geniş bir kavram, öyle değil mi? Eğitimimizin içinde konuyu biraz daha açmaya çalışacağız. İş ekipmanını genel olarak tanımladık. Şimdi de periyodik kontrol nedir konusuna bir bakalım. Periyodik kontrol, belirlenen zaman dilimleri içerisinde tekrarlanarak sadece yetkili kişilerce yapılan muayene, test ve deneylere biz periyodik kontrol diyoruz. Mesela araçlarımızı belirli periyotlarda muayeneye götürüyoruz, öyle değil mi? Peki araçlarımızı her yerde muayeneye götürebiliyor muyuz? Tabii ki hayır. Yetkili kurumlar dışında yapılacak muayene geçersiz olacaktır. İşte periyodik kontroller de sadece yetkili kişiler tarafından yapılabilir. Aksi takdirde kontrollerin hiçbir hükmü olmayacaktır. Gelin şimdi iş alanlarımızda kullandığımız iş ekipmanlarına bir göz atalım. Basınçlı kap ve tesisatlar. Basınçlı kaplar genel olarak sıfır virgül beş bar ve üzerindeki basınçta çalışan ekipmanlardır. Bunları detaylandıracak olursak tüpler. İş alanımızdaki kullandığımız azot, oksijen, asetilen, helyum, karbondioksit ve daha birçok gazı ihtiva edebilen tekil veya manifoldlu, yani demet şeklindeki tüplerdir. Standartlarda ekstra süre belirtilmemişse yönetmeliğe göre manifoldlu tüp demetleri ve kullanımdaki L P G tüplerinin periyodik kontrol süreleri yılda bir kez iken taşınabilir gaz tüpleri dikişli veya dikişsiz üç yılda birdir. Bir diğer ekipmanımız kazanlar. Bunları buhar kazanları, kalorifer kazanları, kızgın yağ kazanı olarak örneklendirebiliriz. Yapısı gereği çok tehlikeli ve periyodik kontrollerine ayrıca özen gösterilmesi gereken ekipmanlardır.
Günlük yaşantımızda sıkça duyuyoruz. Buhar kazanı patladı, kalorifer kazanı infilak etti şeklinde. İşte bu sebeple aksatılmadan en az yılda bir kez kazanların periyodik kontrolleri yapılmalıdır. Ve basınçlı kap ve tesisat grubumuzun son kategorisi tanklar. Tanklar gaz ve sıvı olarak maddeleri içerisinde depolayabilen ekipmanlardır. Tabii ki bizim konumuzda bahsi geçen tanklar basınçlı olanlar ve tehlikeli sıvı bulunanlar. Bunlara örnek verelim. Kara tankerleri, sanayi gazı depolama tankı, parlayıcı patlayıcı depolama tankı, otoklavlar, genleşme tankları, hidroforlar, kumaş boyama kazanları, vidalı veya pistonlu kompresörler, hava tankları, kondens tankı, degazörler. Tankların periyodik kontrol süreleri de yapısına göre farklılık göstermektedir. Mesela sıvılaştırılmış gaz tankları yeraltı ve yerüstü dahil olmak üzere ve tehlikeli sıvıların bulunduğu tank ve depoların en az on yılda bir kontrolleri yapılırken basınçlı hava tanklarının en az yılda bir kez yapılması gerekmektedir. Basınçlı kaplar ve tesisatlardan bahsettik. Şimdi ise kaldırma ve iletme ekipmanlarına bir göz atalım. Herhangi bir yükü bulunduğu yerden kaldırıp yer değiştirerek bir başka yere indiren veya istifleyen, gerektiğinde bu yükü yer değiştirme işlemini yükü kısa mesafelerde taşıyarak gerçekleştiren makinelere kaldırma ve iletme araçları denir. Örnek verelim. Vinçler, caraskallar, forkliftler, transpaletler, menliftler, kule veya mobil vinçler ve benzeri olarak sıralayabiliriz. Bu ekipmanların hepsi istisnasız olarak en az yılda bir kez periyodik kontrolden geçmelidirler. Yürüyen merdiven ve bantlar. Bunları günlük hayatımızda da oldukça fazla kullanıyoruz, öyle değil mi? İşte bu önemli ekipmanların periyodik kontrolleri de en az yılda bir kez yapılmalıdır. Bu kategoride son olarak iskelelerden bahsedelim. Yapı iskelelerinin periyodik kontrolleri çok önemlidir. Üzerinde insanların çalıştığı bu ekipmanların periyodik kontrolleri en az altı ayda bir defa yapılmalıdır. Kaldırma ve iletme ekipmanlarını da gördük. Şimdi de tesisatlara bir göz atalım. Bunları sınıflandıracak olursak ilk olarak elektrik, topraklama ve paratoner tesisatından bahsedelim. Bu tesisatların ölçüm ve kontrolleri oldukça önemlidir. Bu ölçüm ve kontroller yetkili elektrik fen adamları tarafından yapılmalıdır. Bunlar yılda en az bir kez periyodik kontrolden geçirilmelidir. Diğer bir sınıfımız yangın tesisatı. Bunun içerisinde hortumlar, motopomplar, boru tesisatı, yangın dolapları, algılama ve ihbar sistemi gibi yangın söndürme sistemleri içerisinde bulunan tüm ekipmanlar mevcuttur.
Bunlar da yılda en az bir kez kontrolden geçirilmelidir. Ve tesisat kategorimizde son olarak havalandırma tesisatından bahsedip ekipmanlarımızı tamamlayalım. Bunların periyodik kontrolleri yılda bir kez yapılmalıdır. Hava çekim hızı gibi kriterlerin incelendiği bu kontroller insan sağlığı için oldukça önemlidir. Ekipmanlarımızın üzerinden kısaca geçtik ve kontrollerin hangi periyotlarda yapılacağından bahsettik. Şimdi de tanımda bahsettiğimiz bu kontrolleri yapabilecek yetkili kişiler kimler? Bunları görelim. Basınçlı kapların, kaldırma ve iletme araçlarının, tesisatların, tabi elektrik tesisatları hariç ve iskelelerin periyodik kontrollerini makine mühendisleri, makine veya metal bölümü mezunu teknik öğretmenler veya makine tekniker ve yüksek teknikerleri yapabilmektedir. Bunlara dipnot olarak basınçlı kapları metalürji ve malzeme mühendisleri de yapabilmektedir. İskeleleri de inşaat mühendisleri, mimarlar ve inşaat teknik öğretmenleri ve teknikerleri de yapabilmektedir. Elektrik, topraklama, paratoner gibi elektrik tesisatlarının periyodik kontrollerini ise yalnızca elektrik mühendisleri, elektrik teknik öğretmenleri, elektrik tekniker ve yüksek teknikerleri yapabilmektedir. Hangi ekipmanları hangi diplomaya sahip olan kişilerin yapabileceğini saydım. Peki gerçekten kontrolü yapabilmek için sadece bu diplomalara sahip olmak yeterli mi? Kesinlikle yeterli değil arkadaşlar. Periyodik kontrol yapmaya yetkili kişi olabilmek için gerekli eğitimi almış ve bakanlığın EkipNet sistemine kayıt olarak kayıt numarası almış olması gerekmektedir. EkipNet nedir? Kısaca tanımlayayım. İş ekipmanlarının periyodik kontrolünü yapacak kişilerin kayıt programıdır. Unutmayın, kayıt numarası almamış hiçbir kimse periyodik kontrol yapamaz. Yapsa da ilgili kontrol geçerli sayılmayacaktır. Ve son olarak her periyodik kontrol mutlaka raporlanmalıdır. Bu raporda bulunması gereken asgari bilgileri sıralayalım. Raporda genel bilgiler bölümü olmalıdır. Burada iş yerinin adı, adresi, iletişim bilgileri, periyodik kontrol tarihi, normal şartlarda yapılması gereken bir sonraki periyodik kontrol tarihi ve gerekli görülen diğer bilgiler yer almalıdır. İş ekipmanına ait teknik özellikler bölümü. Raporun bu bölümünde periyodik kontrole tabi tutulacak iş ekipmanının adı, markası, modeli, imal yılı, ekipmanın seri numarası, konumu, kullanım amacı ile gerek görülen teknik özellikler ve diğer bilgilere yer verilir. Periyodik kontrol metodu bölümünde ilgili standart numarası ve adı, periyodik kontrol esnasında kullanılan ekipmanların özellikleri ve diğer bilgiler belirtilir. Tespit ve değerlendirme bölümü. Burada kontrol edilen kriterlerle istenilen kriterler kıyaslanarak değerlendirme yapılır.
Test, deney ve muayene bölümünde ise iş ekipmanının periyodik kontrolü esnasında yapılan test, deney ve muayene, hidrostatik test, statik test, dinamik test, tahribatsız muayene yöntemleri ve benzerleri gibi sonuçlar belirtilir. İkaz ve öneriler bölümünde ise varsa uygunsuzluklar ve bunların nasıl uygun hale getirileceğine ilişkin öneriler yer almalıdır. Belirtilen hususlar giderilmeden ekipmanı kullanmanın güvenli olmayacağı mutlaka belirtilmelidir. Sonuç ve kanaat kısmında da ekipmanın bir sonraki periyodik kontrole kadar geçecek sürede görevini güvenli bir şekilde yapıp yapamayacağı açıkça belirtilir. Ve son olarak onay bölümü. Bu bölümde periyodik kontrolleri yapmaya yetkili kişinin veya kişilerin kimlik bilgileri, mesleği, diploma tarihi ve numarasına ilişkin bilgiler, bakanlık kayıt numarası yani biraz önce bahsettiğim EkipNet numarası ile raporun kaç nüsha olarak düzenlendiği belirtilerek imza altına alınır. Unutmayın, EkipNet numarası olmayan ve imzasız raporlar kesinlikle geçersizdir. Evet, bugün sizlerle birlikte iş ekipmanlarının ve periyodik kontrollerinin ne olduğu, kimlerin periyodik kontrolleri yapabileceği, periyodik kontrol raporunda olması gereken bilgilerin üzerinden hep birlikte geçtik. İş yaşantımızda kullandığımız tüm ekipmanların kontrollerinin bizim güvenle çalışmamız için gereken en önemli kriter olduğunu unutmayalım. Eğitimimizle ilgili sorularınızı, görüşlerinizi videonun altına yorum yaparak bize iletebilirsiniz. Eğitim videomuzu beğenmeyi ve tüm eğitimlerimizden haberdar olmak için abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki eğitimde tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla ve güvenle kalın.